Akşam üstüne doğru, kış vakti, bir hasta odasının penceresinde. Yalnız bende değil, yalnızlık hali. Deniz de karanlık, gökyüzü de. Bir acayip kuşların hali. Bakma fakirmişim, kimsesizmişim. Benim de sevdalar geçti başımdan. Şöhretmiş, para hırsıymış. Zamanla anlıyor insan dünyayı. Ölürüz diye üzülüyoruz. Ne ettik? Ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Bakma fakirmişim, kimsesizmişim. Benim de sevdalar geçti başımdan. Zamanla anlıyor insan dünyayı. Ölürüz diye üzülüyoruz. Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada? Kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir, ölünce biz de iyi adamlar oluruz. Şöhretmiş, hırsmış, hepsini unuturuz. Hepsini unuturuz. Akşam üstüne doğru, kış vakti.